Ay çok güzel şak diye bağlandınız.
Selam.
Ne hoş oldu.
Ha, nasılsınız?
Böyle çok teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Çok iyiyim. Yoğunluk dışında iyiyim çok şükür. Siz iyisiniz?
Harika. Çok teşekkür ediyorum. Yine beraber oluyor olmaktan ben kendi adıma çok mutluyum. Tekrar ayağınıza sağlık diyorum.
Estağfurullah.
İnşallah bu yayınları bir gün stüdyo ortamında da yapacağımıza çok inanıyorum ama o tarihleri size soracağım tabii.
İnşallah. İnşallah.
Özellikle korona bitince diyeceğinizi düşünüyorum. Şimdi efendim şöyle bir yorumları kapatıyorum küçük. Ee, sonra bir ayrı açacağım. Hiç merak etmesinler.
Tamam.
Ee, bir küçük size anons edeyim istiyorum. Orada gelenler de hani böyle en azından bir e, hemen konunun ortasına dahil ol, olmamış olsunlar. Biz sizinle Eylül ortasında bir yayın yapmıştık.
Tamam. Evet.
E, aman efendim Ekim, Kasım, özellikle Kasım'a bir önem atfetmiştik Ebru Hanım. Onun için bugün ben Instagram'da şöyle bir küçük e, hatırlatma olsun diye e, kendi Instagram'da yer verdim. Çünkü o yayında gerçekten çok teşekkür ediyorum. Biraz da böyle sizi uzun süre alıkoydum diye de biraz mahcup hissettim.
Estağfurullah. Rica, rica ederim.
Çünkü hakikaten bizi izleyenler ne sordularsa ona cevap verdiniz. Net net her şeyi konuştuk. Bu arada ben hem sizin tarafta hem kendi tarafımda e, yorum yazan ve özellikle soruları olanları not ettim. Ebru Hanım bu konularda böyle kırmıyor. Onun bütün e, şeyiyle ben de kendisine soruları yöneltiyor olacağım. Ama özellikle şuradan başlamak istiyorum. Ben biliyorsunuz sizi sosyal medyadan da takip ediyorum.
Hı hı.
Böyle Kasım sonunda bir paylaşımınız vardı. Niyet çalışması.
Ya harika, başladınız mı?
<laughs> Onu başladım. Önce onu söyleyeyim.
Ay süpersiniz.
Ee, ve aynı zamanda şuradan e, konuyu size bırakmak istiyorum. Özellikle otuz Kasım itibariyle e, astrolojik tarafta hem bireysel olarak hem ülke olarak e, gerçekten çok önemli bir döngüden geçtik ve Aralık içinde böyle önemli bir sürecin içinde olduğumuzu biliyorum.
Evet.
Ee, ve tamamen sözü size bırakıyorum. Buradan sonra bize ne anlatmak isterseniz özellikle hem bu Aralık ayı tutulmaları olsun hem de biraz da iki bin yirmi bir projeksiyonuyla e, bizi neler bekliyor?
Şimdi aslında şöyle yapalım. Çok kısa zaten hani nereden başladık ve nereye gittiğimiz zaten özet geçtiğimizde e, mümkün mertebe bugün böyle istiyorum ki ben de güzel şeyler konuşalım. Çünkü herkes ama televizyonlarda ama işte e, astrologların ya da farklı yorum yapan farklı disiplinde insanları biraz biliyorum ki herkes üzülüyor. Umarım biz bugün bir tık böyle bir umut vermeye çalışırız. Tabii ki hani her şeyi konuşmaya çalışacağız. Şimdi aslında neden bunları yaşadık ve niçin yaşıyoruz? Hani astrolojik olarak baktığımızda aslında buradaki milat yirmi dört Ocak iki bin yirmi. Vedik astrolojiye göre Satürn'ün Oğlak Burcu'na geçmesiyle aslında her şey başladı. İşte e, Van'da yaşadığımız olay, hani doğa olayları, Elazığ depremi. Çünkü orada böyle bizim stelyum dediğimiz bütün gezegenlerin Oğlak Burcu'nda toplanmasıyla bu meydana geldi. İşte Şubat'ta, sonrasında Plüto, Mart'ta Jüpiter derken burada böyle bir yığılma oldu. Şimdi bu süreç özellikle Satürn'ün Oğlak'ta ve Plüto ile kavuşumu bir kere iki bin yirmi üç yılına kadar devam edecek. Şimdi bu devam ederken özellikle buradaki bakmamız gereken nokta, yaşananlardan maalesef kaçamıyoruz. Ne bireysel hayatlarımızda biliyoruz ki ne toplumsal, kitlesel olarak, küresel olarak. Burada bir kere sağlam olmayan her yapının yıkılacağını işaret ediyor bir kere gezegenler. Sağlam olmayan her şey hem bireysel yaşamlarımızda hem tüm dünyada yıkılacak ve yeniden yapılanacak. Şimdi ülke haritasına dönersek ve bakarsak özellikle Türkiye'nin burası astrolojik olarak biraz dönem dönem konuşmak zorundayım ki hani altını doldurabilmek adına. Ee, sekizinci ev dediğimiz bir alan. Şimdi sekizinci ev özellikle sizin gibi <laughs> ekonomiyle ilgilenen, ekonomi, para, finans, bankalar, işte vergi, faiz, sigortalar, hisse senetleri dediğimiz tüm bu alanla ilintili. Dolayısıyla sizin iki bin yirmi üç yılına kadar bir hayli işiniz uzun, onu söyleyeyim Saadet Hanım.
Nefes almak yok. Aldım ben mesajı. iki bin yirmi üçe kadar.
Aynen.
<laughs> iki bin yirmi üç.
Sizlere çok iş düşüyor. Onu bir kere altını çizeyim bu konuda. Hepimizi aydınlatmak adına. Biz tabii ki gezegenler üzerinden öyle yorum yapmaya çalışıyoruz ama bu konuların uzmanları tabii ki sizsiniz. Dolayısıyla bu noktada da işte hep söylediğimiz gibi siz de hatırlarsanız köklü değişimlere adım attık aslında o yirmi Kasım itibariyle. İşte bankacılık sistemleriyle ilgili, paralarla ilgili tüm bunlarla bağlantılı hali hazırda devam ediyoruz. Şimdi buradaki en önemli şey Jüpiter ve Satürn aslında tüm dünya genelinde ve özellikle biz yıllık haritaları da incelerken, bakarken trendleri belirler. Çünkü bunlar astrolojinin en ağır gezegenleri ve bunlar bir burçta yirmi yılda bir bir araya gelip kavuşma haline gelirler. Ve özellikle işte bu önümüzdeki yirmi yirmi bir Aralık'ta Oğlak Burcu'nda bir araya gelecekler. Ve buradaki yapılacak tüm dünyada ve ülkemizdeki açıklamalar, ortaya çıkacak konular, işte yaptırımlar, biraz önce konuştuğumuz konularla bağlantılı tüm bunlar ses getirecek gözüküyor en yakın süreçte baktığımızda. Tabii burada maalesef ki bu astrolojideki bu sekizinci ev dediğimiz alan biraz ölüm oranları dediğimiz böyle çok da hoşlanmadığımız maalesef bir alanı da temsil ettiği için işte iki bin yirmi üçe kadar bu süreç devam ederken bazen hayal kırıklıkları ve üzüntülerimizi de maalesef devam edecek. Ama ben umuyorum ki ilk günden beri söylüyorum, yirmi dört Ocak aslında itibariyle başladığında hani bu tabii ki hiçbir şey hafifletecek bir şey değil ama inşallah umarım her konuda yaşayacağımız maalesef olumsuzluklar sayı anlamında inşallah hep düşük gider diye umut ediyorum. Bunun dışında tabii Önümüzde yine e, kadersel süreçleri e, başlatan Eylül iki bin yirmi yılında Rahu ve Ketu dediğimiz işte bu boğa ve akrep alanına geçti. Şimdi boğa da ekonomiyle bağlantılı bir alandır. Gördüğünüz gibi gökyüzünde her yer finans ve ekonomiyle bağlantılı.
Şimdi küçük küçük bir küçük şöyle söyleyeceğim.
Saadet Hanım.
Ben de inanın şöyle geriye dönük baktığımda iş hayatımın uzun yıllardır da finans sektöründeyim. Bu kadar yoğun olduğu, hakikaten e, nefes almadan, çünkü o kadar e, aktif bir şekilde işin içerisinde olmak gerekiyor ki, çünkü kurallar, birçok şey, düzen değişiyor.
Hı hı. Ya, kesinlikle.
E, o anlamda hakikaten e, yorulduk ama demek iki bin yirmi üçe kadar gidecek bir süreç var. Şu anda sizin konuşmanızdan öyle anlıyorum.
Yani tabii şöyle önemli sizler için, özellikle işte bu ilgilendiğiniz alanla ilgili. Şimdi biz Vedik astrologlar biraz böyle yıldızlar üzerinden, sabit yıldızlar üzerinden konuşuruz. Şimdi Satürn'ün ve Jüpiter'in özellikle Ocak iki bin yirmi birde bir yıldıza geçecekler. Svarana dediğimiz bir yıldız. Bu da direkt işte sizin konularınızla bağlantılı önemli yaptırımlar, vergi dahil, bütün konular dahil ekonomik anlamda yaptırımlar, düzenlemeler, değişimler, işte hükümet ve oradaki alandaki yetkililerle kamusal alandaki insanların görev değişimleri. Tekrar bunlar hızlı bir şekilde Ocak, Şubat ve Mart ayında da bu arada gündemimize gelecek gözüküyor. Şimdi ben şimdi şöyle bir başlıkları vereceğim. Muhtemelen zaten soruların altına şey diye düşünüyorum. Aynı şeyleri böyle birkaç kere konuşmayalım diye kendi kendime <laughs> yorum yapıyorum. Muhtemelen gelecek. Şimdi bu Rahu ve Ketu'nun olduğu alanda özellikle Nisan iki bin yirmi ikiye kadar gündemimizde olacak konu başlıklarına baktığımızda oradaki alan, evet, halkın sağlığı, sağlık çalışanları, cezaevleri, özellikle yurt dışı dediğimiz alanda ve özellikle bu böyle e, düşmanlıklar dediğimiz alanları da maalesef gösterir. Bu alanlar, bu konular e, ve bunun yanında işte hastaneler, bu konuların biraz fazlasıyla gündemimizde olacağını gösteriyor ve burası aynı zamanda e, sendikalar, e, işçi dediğimiz alanlar, grev, bu konular da aslında Nisan iki bin yirmi ana gezegenler olacak. Özellikle astrolojik olarak baktığımızda sizin yayınınız mı bir şey oldu Saadet Hanım? Buradasınız değil mi?
Ebru Hanım. <laughs> bu, bu talihimiz nedir Ebru Hanım?
Ha, Ya hakikaten hiç de ben böyle bir şöyle ben bütün seanslarımı yani yaklaşık neredeyse işte kaç aydır Skype üzerinden ya da bağlantıyla gerçekleştiriyorum.
Ya bak bir şey, bir şey.
Hiçbir sıkıntı <laughs> yaşamıyorum.
Bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Yani gerçekten bizim e, Eylül ortasında yaptığımız yayında da böyle şey içinde kalmıştım biliyorsun. Ebru Hanım, Ebru Hanım kaydetmeye çalışıyorum falan, öyle bir nasıl öyle bir yayındı.
Evet, hatırlıyorum. Evet.
Ve bu bugünkü yayın için çok güzel niyetlerle dedim ki hiç o kadar güzel akışta bir yayın olacak ki hiç bu kesintiler yaşanmayacağız.
Bakalım.
Mesela şu an çok iyi görüyorum.
Evet.
İnşallah bizi izleyenler de aynı güzellikte görüyorlardır diye düşünüyorum. Çünkü görüntü çok net.
Ee, ışık yansıyor demişler biraz.
Sorun değil.
Bence şu anda iyi. Bence şu an bizi iyi görüyorlar Ebru Hanım. Ha, şu an çok iyi.
Işığı kapatırsam, ışık da çünkü bu sefer benim çok e, aydınlatmayı sevmediğim için çok karanlık olacak diye umut düşünüyorum. Şu anda iyi mi? Siz iyi görüyor musunuz?
Bence şu andaki Ebru Hanım, şu an görüntünüzü de çok iyi görüyorum.
Tamam.
Bence e, şey de çok, ses çok iyi.
Biz başlayalım. <laughs> Tamam.
Biz birbirimizi <laughs> Ebru Hanım, biz birbirimizi görüyoruz. İzlemek isteyenler izlesin.
Şey, körler sağırlar birbirini ağırlar. Biz böyle karşılıklı birbirimizi iyi görüp.
<laughs> Gelmek isteyenler olursa yayına da buyursunlar efendim. Biz böyle, ben Ebru Hanım'ı dinlemekten çok mutluyum.
Yapacak bir şey yok. Hakikaten. Evet, ne yapalım şimdi? Nerede kalmıştık? Nasıl devam edelim?
E, şey, tam şöyle devam ediyorduk. E, iki bin yirmi birin Ocak, Şubat, Mart ayının ekonomik tarafta ne kadar e, zorlu olduğundan ve hala bu değişim sürecinin e, devamının geleceğinden ve iki bin yirmi üçe kadar bir projeksiyon çizdiniz ama Ocak, Şubat, Mart içinde e, önemli bir sürecin içinde olduğumuzu ifade etmiştiniz.
Evet. Hı hı. Evet. Evet.
Tam orada kaldık.
Evet. Yani şimdi şöyle. yirmi dört Aralık itibariyle Mars beş Ekim'den itibaren Balık burcunda yaptığı transiti Koç burcuna taşımaya başlayacak. Dolayısıyla burada hem o tarihlere baktığımızda, özellikle Ocak ayına baktığımızda tekrar Oğlak dediğimiz alanda bir gezegenlerin yığılması olacak ve işte dediğimiz gibi yıldızlar değişecek ve burada sadece bu ekonomik dışında maalesef biraz toplumsal olayları da olabileceği gözüküyor ve bunu uzun süredir zaten yazıyoruz, çiziyoruz ve söylüyoruz. Şimdi buradaki belki de en önemli şey aslında herkesin e, Nisan ayına kadar aslında iki bin yirmi bir yılına baktığımızda, çünkü Jüpiter Kova burcuna geçecek kısa bir süreliğine, o tarihe kadar baktığımızda aslında gökyüzünde iki bin yirmiden e, çok büyük radikal bir değişim yok aslında, öyle konuşayım. Evet, aralarda biraz daha gerginlikler olacak. Bu, bu süreçte en önemlisi işte evet yirmi dört Aralık itibariyle başlayan ama esas yirmi iki Şubat'tan sonra başlayacak Mars'ın Boğa burcundaki ve sert gezegenlerle bir kavuşumu meydana gelecek gözüküyor. Ve biraz önce o Rahu Ketu'nun geldiği alanları ve Nisan iki bin yirmi ikiye kadar olduğu alanları göz önüne aldığımızda bu alanlar sertleşecek gözüküyor. Bununla bağlantılı ne olabilir? Bu işte Covid'e dair biraz hastanelerin şu anda da malum konuşuluyor, dolulukla ilgili bağlantılı konuları. Onun dışında cezaevleriyle bağlantılı konular. Ee, ve aslında en ilginci de şu, ilk günden beri işte bir sıralama yaptığımızda Covid'le ilgili işte şifayı konuşmak için Kasım ayına gelmemiz gerekiyor diye hep belirtmiştik. Evet, şimdi Kasım ayına geldik. Hani aşıya dair bir şeyler <laughs> konuşuyoruz ama şu anda da gördüğünüz gibi ikiye bölünmüş durumda.
Yani aşı olacak mıyız, olmayacak mıyız? Olmalı mıyız, olmamalıyız? Bu noktaya geldik. Ve bu noktadan baktığımızda özellikle işte on dört Aralık'ta çok önemli bir güneş tutulmamız gerçekleşecek. Ve bu da ülkemizin şifa dediğimiz aslında altıncı evinde gerçekleşecek. Şimdi pozitif tarafı fazlasıyla konuşmaya başlayacağım. Yine Şubat ayına kadar Mars'ın e, Koç burcundaki transiti devam ederken maalesef bu konuda özellikle Mars biraz işte e, silahlı güçleri dediğimiz polisle, askerle bağlantılı alandır. Bu noktada baktığımızda bunu ben sadece tabii kendi ülkemiz için sadece öngörmüyorum. Tüm dünyada e, dünya ikiye ayrılacak ve Kalasarpa Yoga dediğimiz bir yoga oluşacak. Tüm gezegenler bir alanda toplanacak. Yani tamamen bir kutuplaşma olacak aşıya dair gözüküyor. Belki e, işte böyle bir e, zorla e, aşılanma dediğimiz şeylerin maalesef ki gerçekleşmesi potansiyeli gözüküyor. Tabii buradaki önemli olan şey şimdi hepimiz için normal doğum haritamız dışında e, her yıl bir yıllık chart dediğimiz, bir solar return dediğimiz güneş döngüsü haritalarımız oluşuyor. Yani aslında o yılın ne yaşayacağımızı gösteriyor. Şimdi Türkiye'nin de yirmi dokuz Ekim iki bin yirmide baktığımızda yeni yaş haritası oluştu. Şimdi yeni yaş haritasına baktığımızda aslında ben yeni yaş haritasından çok umutluyum bir kere, onu söyleyeyim. Ne anlamda umutluyum? Bir, zaten ne dedik? Numerolojik olarak beşe geçiyoruz artık. beş Merkür'dür, yani özgürlüktür, değişimdir. Hiç kimse hiçbir şekilde değişime direnç gösteremeyecek. Ee, burada en önemli şey halkın odaklanacağı alana doğru dönüp baktığımızda. Çünkü e, orada onuncu ev dediğimiz, hükümet dediğimiz alanlara halkın biraz daha fazla odaklanacağını görüyoruz. Orası aynı zamanda yardımlaşmayla da bağlantılı alan. İşte son, evet maalesef yaşadığımız İzmir depreminde gördük hani aslında hepimizin zor günlerde bir araya gelebildiğimizi ve hep de bunu gösteriyoruz aslında. Maalesef bu tür şeylerin olabileceğini gösteriyor. Aynı zamanda biraz hükümetle ve oradaki kişilerle bağlantılı olarak hem bu on dört Aralık'taki güneş tutulması hem sağlıklarına dikkat etmesini gerektiğini hem de güvenlikle bağlantılı dikkatli olunması gerektiği süreçleri gösteriyor. Ee, dolayısıyla buradaki en önemli şey yıllık haritada yine baktığımızda çok güçlü yerleşmiş bir Jüpiter var. Bu da adaletin simgesidir. Ee, dolayısıyla adalet adına çok şeyi konuşacağız ve zaten Merkür Retrosu'yla oluşmuş bir yıllık chartımız var. Evet, biraz konuşmalara dikkat edilmesi gerektiğini gösteriyor. Özellikle medya, basın, yayın dediğimiz alanlarda ki e, biraz önce söylediğim gibi Satürn ve Jüpiter'in yıldız değiştirmesi, şu anda elimizde olan bu internet dediğimiz, hani hepimizin birbiriyle iletişim kurduğu alanlara dair, medyaya dair maalesef o yıldız Ocak sonu itibariyle on üç on dört Ocak'tan sonra geçtiği noktada bazı kısıtlamalar, engellemelerin de olma potansiyeli var. Onu da unutmadan belirteyim. Dolayısıyla bu Jüpiter'in adalet dediğimiz alanda, yıllık alanda baktığımızda adalete dair de birçok şeyi konuşacak olacağız. Ama çok net şunu söylüyorum ki evet, iki bin yirmi çok zordu. Ama iki bin yirmi birdeki beni heyecanlandıran, gökyüzü olarak baktığımdaki en önemli şeylerden biri daha çok özgürlük. Herkesin işte hep artık sözde değil özde gerçekliği istediği, gerçekleri duymak istediği, zaten gerçeklerin de ifşa olacağı bir yıla giriyoruz. Yani kim ne eylemde bulunursa bulunsun bunların hepsi ortaya çıkacak. Özellikle tüm canlılara yapılan şiddetle bağlantılı yıllık haritaya baktığımızda inşallah orada da umut verici bu konularla ilgili e, meclis dediğimiz, hükümet dediğimiz alanlardan da ciddi yaptırımların da çıkacağını gösteriyor. Şimdi İsterseniz ya soru cevap devam edelim. Çünkü hakikaten şöyle oturup aslında üç gün üç gece hiç susmadan da konuşabiliriz. <laughs> Belki daha fazlası. Hani e, bunu tabii ki bu yayına sıkıştırmak çok zor. Şöyle bir başlıkları vermeye çalıştım. Muhtemelen sorularla bağlantılı aralarda zaten tekrar aynı şeyleri konuşuruz ya da farklı şeyleri eklemeler yapacağım.